Kıymetli sivil toplum örgütü temsilcilerimiz, çok değerli daire başkanlarımız, kurum müdürlerimiz, Malatya Kent Konseyi Şairler ve Yazarlar Grubumuz tarafından tertip etmiş olduğumuz foto şiir konulu sergimize özellikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hayat hızlıca akıp gidiyor. Hızlıca akıp giden hayatın içerisindeki kareleri, önemli anları çoğunlukla kaçırıyoruz. Fakat bir fotoğraf makinesinin düğmesine, deklanşörüne basan bir parmak ve onun arkasındaki irade hayatı bir anlığına dolduruyor ve hayatın o karesindeki duyguyu, atmosferi, fakirliği, zenginliği, heyecanı, tutkuyu öyle güzel bir ifade ediyor ki biz onu daha rahat müşahede edebiliyoruz. Hasan Basri Tuncel, Malatya Büyükşehir Kent Konseyi'nin Şairler Yazarlar Çalışma Grubu'nun çok kıymetli bir üyesi ve aynı zamanda bizim moral ve neşe kaynağımız olmuştur. Kendisine buradan hayırlı bir ömür diliyorum.
Ben burada bir ilke, herhalde ilke imza atmıştım buraya. Bunda da güzel sanatların edebiyat dalı ile e, resim dalını birleştirerek şiirli fotoğraf meydana getirdim. Bunda bana katkısı olan, büyük desteği olan Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Çakır, Çakır'a ve Kent Konseyi Genel Sekreterimiz Sayın Abdullah Bektaş'a saygılarımı sunarım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun.
Veremli kız. Ilık akşam rüzgarı bir bahtsızın yüzünü durmadan okşuyordu bir suyun kenarında. Elinde ipek mendil.
Büyük devlet ve siyaset adamlarını bağrında yetiştiren kadim Malatya'mızın tarihten gelen bu güzelliklerini e, Sayın Hasan Basri Bey'in elli altmış yıldan beri uğraştığı bu güzelliği, bu görkemi toplumsal hayatımıza kazandırmak e, Malatya'mıza ait asil bir ruh olarak ben bunu telakki ediyorum.
Malatya'nın e, geçmişini Paylaşılan sözlerle birlikte yansıtan bu sergi gerçekten bence Malatya için önemli bir değer. Şurada sergiyi dolaşan bilhassa yaşı bu fotoğrafları yaşamaya e, uygun abilerimizin, büyüklerimizin bakarken gözlerinin içindeki yaşları görünce e, nasıl bir duygu yoğunluğu yaşattığını birebir şahit oluyoruz.
Memleketimizin altmış yılını bu küçük karelere sığdıran şairimize sonsuz teşekkürler sunmak istiyorum.
Malatya'nın kültürel e, yapısını yansıtıyor. Hem e, sosyolojik olarak hem e, kültürel olarak tarihi dokusuyla birlikte e, anane, gelenek ve göreneklerimizi e, yansıttığı için e, herkesin bu sergiye gelmesini e, istiyorum.